Şimdi DAGİ'de ne görünüyor arkadaşlar? Çok önceden bakmışız biz buna dediği gibi arkadaşımızın. Buna biz bakalım ya. DAGİ'ye bir bakalım. DAGİ'ye bakalım biz. Evet, bakmamışız ya. Notlarımızda da yok. DAGİ'ye bakalım. Bir saniye. DAGİ'ye bakalım dedik ama DAGİ'de gitmiş, yükselmiş, hedef mi yapmış? Yani. Bak burada trende girememiş. Burada kalmış. Bundan sonrası endekse bağlı biraz gibi. Yani DAGİ'nin girmek istediği bir trend vardı. Burada girmek istiyor ama endeksin biraz da desteklemesi gerekiyor. Yani biraz artık yani sağlam dirençlerine gitmiş bu hisse yani. Primlenmesini yapmış gibi. Giderse de gidebilir mi? O piyango gibi bir şey o yani. Giderse gider. Ama şu anda ben analiz yapmış olsaydım buraya gideceğinden bahsedebilirdim ama daha fazlası için dediğim gibi endeksin de biraz bir şeyler olması lazım endekste de. Burada da aynısı görünüyor. Ben bir şey diyemem artık bu hisseye. Bu hisse zaten yükselmiş. Neyine bakacağız ki bunu? Yükselebileceği yer var mı? Var. Kapasite var mı? Var. Ama bu endeks kaynaklı olabilir. Burada düzeltmesi sağlam olabilir. Ona dikkat etsen. Bu saatten sonra düzeltmenin önleminin alınması lazım bu hisseye. Bir bakalım. Düzeltmesi ne olabilir? Burada birazcık daha yukarıları zorlayabilir gibi görünüyor. Biraz daha zorlayabilir. Burada kalabilir, zorlayabilir. Vesaire gibi durumlar olabilir gibi görünüyor. Yani biraz iyi primlenmiş mi? Ne diyeyim ki ben buna? Tekrar zorlayabilir yukarıya. Ama tehlikeli yerlerde yani. Şimdi şu trendde devam ediyor bak. Bu trendde devam ediyor. Şurada alıcı baskısı var. Yani buranın önlemi alınır. Ondan sonra yukarısı beklenir. Şu an önlemi alınır. Evet ama yeterli mi orası? Bana göre yeterli değil. Yani bu mevcut endekse göre alınır. Endekste bir problem olursa daha aşağıda gelebileceği güçlü desteği var. Onu da söyleyebilirim yani. Şurası.
Endeks kayarsa mevcut endekse göre buraya kadar kayabilir. Normal. Trendi çünkü bu. Endekste bir problem olursa alt banttaki desteğine kayabilir. Piyasanın altına, piyasaya uyum sağlamak için bir alt banda inebilir. Yani stop loss'la beklerse sanki iyi olur bu hisse. Burada direnç yapmış. Aslında burada çok şeye gerek yok. Burada direnç yapmış. Bence böyle. Evet. Burası da şöyle. Burada direnç yapmış. Evet. Çok da mühim değil. Yani ufak tefek şeyleri var ama. Şimdi burada direnç yapmış. Kıramamış. Bu trendde şu anda. Bu trendde aşağının önlemini ben alınması gerektiğini düşünüyorum. Performansı güzel. Performansında sıkıntı yok. Güzel. Ama endeksten şaibeliyim ben. Yani %20 aşağısı var. %20 yukarısı var. Bak fark ettiysen. Trendi bu. Tekrar yukarıyı zorlayabilir. Kıramasa aşağıda düzeltme yapabilir. Trendi bu yani. Ben şimdi bu saatten sonra bu hisseye trend verebilirim. Ha, %20 kırıp yukarıda yükseliş yaparsa, daha fazla yükseliş yaparsa o zaman işler değişebilir ama zaten burada da %20 yukarıda gidebileceği yerde işte dediğimiz yerlere denk geliyor. 17'ler falan görünüyor. Yukarıda 17'si var. 17, aşağıda da düzeltme yapabileceği seviyeleri 11.30'lara kadar, 11'lere kadar düzeltme yapabilir. Yani DAGİ'ye şöyle bir not alalım. DAGİ. Şimdi aydınlatacağım bir saniye. DAGİ. 11.30 dedik değil mi? 11'ler civarı. Aşağıda destek seviyesi var. Onu bir yazalım. Yukarıda da ne dedik? Yukarıda %20 mi? Tam %20 mi? Onu netleştirelim. Burada bir direnci var. Burada bir direnci var. Tekrar bu direnci zorlama imkanı var mı? Var bu hissenin. %16, %18. Kırarsa o zaman bir üst banda girip trendinin sonuna kadar da devam edebilir. Orası riskli ama ben o riske giremem şimdi. Çünkü endeks de malum kıramadı henüz. %10, şimdi bir saniye şöyle yapacağız. Ispanaktan yağ nasıl çıkartılır ona bakıyoruz. Şu anda öyle yani. 17. 17'de sağlam direnci var. Bakarsın oraya, kırar, yükselişine devam ederse şayet o zaman bu trende girer ve bu trendin sonuna kadar gidebilir. Yani yeni bir trende gitmiş olur. Gidebilir mi? Evet, böyle bir kapasitesi var. Böyle bir kapasitesi var. Ben hemen şöyle bir ayarlamasını yapayım, onu da söyleyeceğim. Şurası. Burada sağlam direnci, yani takılırsa buraya kadar takılabilir. Şimdi şurada burası da sağlam. İşte o yüzden düzeltmesinin önlemini almak lazım. Hatta şuraya kadar da almak lazım. Orayı da yazacağım ben. Orayı da gelirse ben alım fırsatı olarak değerlendirmek için yazacağım. Şimdi ne dedik? Eğer %17'leri kırarsa kritik yerlerde yüzde zaten öne açılıyor. %80'e kadar kazandırabilir. Ama şimdi endeks de zaten kritik seviyede. Kırarsa endeks de çok güzel yükselir şimdi. O da var yani.
Anladın mı? Endekste de var aynı durum. Biraz işte %80 işte bak dediğim yere geliyor. Yani en kötü şartlarda 25'ler, 24'ler görünüyor. 25'ler ama 24 diyorum. 24, 24 diyor. 24'ler civarı. 23.50, 24. Evet. Yani bunu hemen yapmayabilir. Düzeltmelerin önlemini alırsın ona göre. 23.50 yazdım. Orada tekrar bakılır. Şimdi aşağıda kötü seviyelerini yazalım biz. Bizim için önemli. 11'ler dedik. 11'lerin altında da hani endeks düzeltme yaptı vesaire. Evet, %40'a kadar da hani endeksin bir kere düzeltme yaptığını varsayalım. %40'a kadar gelebileceği yer var. %40'ı da yazalım. 8.60'larda. Şu anda görünmüyor. Şu anda bir şey diyemiyorum. Çünkü buradaki desteğini şey bu bak. Yani yazıyorsak bir sebebi var. Bak burası görüyor musun? Kapasite var yani. 8.50, 8.40. 8.40'larda bir desteği daha var. Bilgin olsun. Evet. Bence buraya kadar önlem alınabilir. Çünkü biz uzun trendinden baktık. Yakın trendinden hiç bakmadık. Yakın trendinden bakıldığı zaman şöyle bakın. Şöyle bir trendi var bunun. 11 dediğimiz yer şurası. Burası olacak. Evet 11 bak. 11'ler burası. Burası da 8.40'lar civarı. Yani 8.40, 8.50 oralar. Burada zaten bir trendi var. İşte şurada yükseliş yapmış, kıramamış vesaire. Gidebileceği yerleri var mı? Var. Bunların hepsi direnç de hissenin grafiği biraz problemli olduğu için yani bunlar direnç işte bu şekilde gidebileceği seviyesi var. Burada tıkanabilir işte. Şimdi konu bu şekilde arkadaşlar. Konu bu şekilde. Buradaki desteğine kadar önlem almak lazım. Evet. 8.50'ler civarı. Bu belki gecikirse biraz daha yüksek olabilir. Bir şey diyemem. Yani konu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu hisseyi de geçelim arkadaşlar isterseniz. Yani ana trendi bu olduğu için bunun desteğini yazdım. Anlatabiliyor muyum? Bakın trendi bu. Bu trend. Buradaki ana trend. Burası ana trendin desteği yani. Aslında agresif bir yer değil yani. Anormal bir yer değil. Ana trendinin desteğine gelebilir. Yani eski trendine geri girebilir diye burayı yazdım ben. Burası 8.40, 8.50'ler falan işte 8.60 o civarlar. Ben en kötüsünü yazdım da. Peki şimdi durum bu şekilde arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edelim. Sıradaki hisseden devam edelim. Burada da zaten niye takıldığı anlaşılıyor. Burada da direnci var bakın. Burada da direnci var. Görüyor musunuz? Burada da takıldığı gayet açık yani. Bak, burada direnç yapmış. Kırarsa işte dediğim gibi. Yani. Peki.